Merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü konumuz kurşun döktürmek. Kurşun döktürmek öncelikle caiz midir değil midir kısmına değinelim. Kur'an ve sünnette, yani dinin herhangi bir yerinde dolaylı ya da doğrudan herhangi bir yasak yoktur kurşun döktürme hakkında. Mesela dolaylıya bir örnek verelim. Tiner haram mıdır helal mi? Eğer tineri çek, mesela dinde tinerle alakalı bir şey yok. Ama ve lakin tiner e, eğer çekersen, yani badana boyada kullanmazsan, burnuna çekersen ve uyuşursan, aklın giderse, sarhoşluk verirse sana ne olur? Bu haram olur. Yani bu dolaylı yoldan haram olmuş oldu. Dolayısıyla Kur'an ve sünnette, yani dinin herhangi bir yerinde tiner gibi, yani dolaylı yoldan kurşun dökmenin herhangi bir hükmü yoktur. Kurşun dökmedeki mantık şudur. Eğer etrafınızda herhangi bir nazar ocağı yoksa, yani nazar içinde bulunduğunuz kötü durumundan sizi kurtaracak, yani bu kötü durum nereden gelir? İnsanların gözünden. Zaten nazarın da bilimsel açıklaması vardır. Bu nazardan sizi kurtaracak, diyelim kendiniz dua okudunuz, tütsü yaptınız, gene beceremediniz, kurtaramadınız, gittiniz, etrafta bir nazar ocağı yoktur. Nazar ocakları, nazar ocağı demek yani bir insan, böyle okuyup üfleyen ama gerçekten e, ele almış kişilerdir. Bunlardan da birini bulamadığınız zaman kurşun döktürerek içinde bulunduğunuz negatif enerjileri, bak hem negatif hem insandan gelen, gözden gelen o negatif enerjiyi temizlemek için kullanabilirsiniz kurşun dökmeyi. Peki neden kurşun döküyoruz? Yani başka bir element olabilir miydi? Başka bir element olabilir. Ama o elementlerde şöyle bir sıkıntı var. Şimdi normalde bilinen e, kurşun dökmenin e, bilimsel arka planı şudur. Bir element, bak bileşik değil element, sıvıdan katı hale geçerken etrafında on metrekare etraftaki on metrekarenin içindeki bütün negatif enerjileri, nazar da dahil olmak üzere hepsini bozar. Peki başka element olsa ne olur? Mesela kurşun kaç derecede erir? Yaklaşık üç yüz yirmi yedi derecede erir. üç yüz yirmi yedi dereceyi ev ortamında sağlayabiliriz. Tamam. Alüminyum altı yüz altmış. altı yüz altmış derecede evde düşünsene bir ocak barındırıyorsun, altı yüz altmış derece. Bütün evi yakarsın. E, pirinç dört yüz kırk, bakır bin seksen beş, demir bin beş yüz otuz sekiz. Kalay iki yüz otuz bir derece. Peki şimdi bu diğerlerini, yani yaklaşık dört yüz dereceden fazlasını elde etmek için propan gazı kullanılır. Yani evde zaten herhangi bir basit bir ocak bile kullansanız dört yüz derecenin üzerine çıktığınız zaman evde durulmaz, evde de yangın başlar. Onun için en iyisi kurşundur. E peki neden kalay değil? Kalayın daha düşük. Çünkü bu elementlerin sıvıdan katı hale hızlı şekilde geçmesiyle yaydıkları enerji insanlara bazı etkiler yapar. Mesela Kurşun enerjiyi düzeltir ve yükseltir. Yani sıvıdan katıya geçerken. Kalay enerjiyi düşürür. Onun için kalay olmaz. E peki bakır olur mu? Ha diyelim ki e, iş yerinde propan gazıyla yani ısıttığınız bir ocağınız var. Böyle bir tesisatınız var. E, o olur mu? E, iş yerinde evi yakmayacak, iş yerini yakmayacak derecede sistemi kurabiliyorsanız olur. Ve bakır bize ne sağlar peki? Yani kurşun yerine bakır kullansak enerjimiz düzelir mi? Düzelir. Hatta yükselir. Kurşun, e, bakırda şöyle bir özellik vardır. Bir, düşmandan gelen zararı engelleyebilen bir enerjisi vardır. Çok önemli bir özelliktir bu. Yani bakırı diyelim ki korktuğunuz bir düşman var. Bu düşmandan e, korunmak istiyorsunuz. Ne yapacaksınız? Ya da yani bunun enerjisini engelleyemiyorsunuz. Bunun için tabii bunun günleri ve zamanı vardır. Bakır elementi etrafınızda, yakınınızda bakır elementini ısıtıp sıvı hale getirip hızlı şekilde katıya dönüştürecek bir teşkilat kuracaksınız. Aynı kurşun dökme gibi, yani suya dökerek. Bu birinci özelliği bakırın, bakır dökmenin. İkinci özelliği nedir? Rızkı artıran bir enerjisi var. Üçüncü özelliği düzensiz mizaçları düzenler. Çok ilginç bir özelliği vardır bunun. Ee, ve bakırın temsil ettiği mesela mideyi tedavi eder. Aynı zamanda Hazreti Ebubekir'i temsil eder. Aynı zamanda anneyi temsil eder. Ee, İmparatorluklar yani milletler olarak Rumları temsil eder. Demir de mesela Persleri temsil eder. Dolayısıyla bakır ile yaptığınız, yapacağınız tedaviler çok etkilidir. Ama ve lakin bakırı evde nasıl eritip katıya dönüştüreceksiniz? Çok zor. Yani bin dereceye çıkabileceği, bin seksen beş dereceye çıkabileceğiniz bir tesisat eve kursanız evi yakarsınız. Onun için şu anda en uygunu kurşundur. Kurşun on metrekare içindeki bütün negatif enerjilerin tamamını yok edebilen çok güzel, e, pratik, kolay ısınan, sıvıdan katıya geçebilen e, şu anda en iyi elementlerden biridir. Onun dışında zaten kullanabileceğiniz elementler pek yoktur. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Instagram, Facebook ve YouTube kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.